Selamlar Alya'dan. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Evet, bugün hava da çok güzel. Gerçekten bir bahar havası var. Bugün <clears throat> size söz verdiğim gibi kaş vitamini yapacağım. İstekler arasından seçtik üyemizi. Gerçekten çok güzel talep oldu. Selamlar Alya'dan. Size geçen hafta söz vermiştim. E, kaş vitamini yapacağım demiştim. Bana D M'den fotoğraf atan herkese çok teşekkür ediyorum. Onların arasından seçtik. Şimdi göstereceğim size. Kaş vitaminini nasıl yapıyoruz. Bu arada Sevgililer Günü için çok güzel kampanyalarımız var. Ee, biz onları paylaştık Instagram sayfamızda. Takipçilerimiz e, mutlaka görmüşlerdir. Güzel dönüşler de alıyorum. Bu arada yeni hediyelerim de olacak. Sevgililer Günü'nde merkezimize gelen herkese sürprizlerim var, hediyelerim olacak o gün. E, cilt bakımını zaten partnerinize hediye edeceğim. Yani bir cilt bakımına gelen e, iki cilt bakımı yaptıracak. Partnerine ücretsiz yapacağız. Bu arada e, dediğim gibi kaş vitaminine başladık. E, toparlandıysak göstereceğim kaş vitaminini nasıl yapıyoruz diye. Uygulamadan sonra bir hafta sonra etkisini gösteriyor. Gerçekten dördüncü seanstan itibaren de e, kaşınızdaki artmayı göreceksiniz. Biz bunları deneyimledik. Çok özel, dediğim gibi formüllerle çalıştık. Sizin için özel hazırladık. Şöyle gösteriyorum. Özel serumumuzu cildin altına, kıl köklerine iletiyoruz. Oradaki hücreleri aktive ediyor, uyarıyor ve yeni kıllar çıkıyor. Kaşlarımız gürleşiyor. Aynı zamanda var olanlar da kalınlaşıyor. Gerçekten inanamayacaksınız etkisine. Mutlaka deneyin.
Acısız ağrısız.
Selamlar bu arada herkese. Ee, sonuçları çok güzel. Ee, yine ihtiyacı olan birkaç kişiye daha hediye yapacağım. Ee, şu anda üyemize hediye yapıyorum. Sonuçlarını sizinle paylaşacağım, öncesi ve sonrası e, sonuçlarını. Umarım e, beğenirsiniz. Çünkü çok güzel e, serum, inanılmaz iyi ev ürünü de var. Onu da çok cüzi fiyatlarla vereceğim. Sizlere özel. Bu arada zayıflama kampanyamız çok güzel gitti ve hala devam ediyoruz. Ee, unutmayın, Sevgililer Günü'nde son olacak. Yeni kampanyalarımız başlayacak ama e, Sevgililer Günü'ndeki kampanyayı kaçırmayın derim ben. Çünkü çok güzel bir kampanya yaptık. Selamlar herkese.
Biliyorsunuz microblading işlemlerinden sonra da aslında biraz kaşlarımız gürleşir. Çünkü oradaki kıllar da uyarılır. Bu işlem biraz da ona da benziyor. Oradaki kıl köklerini uyarıyoruz. Ve uygun bir serumla da yeni kıl kökleri, yeni köklerden yeni kıllar çıkıyor. Daha da gürleşiyor kaşımız. Aynı zamanda beyazlaşan e, kaşlar için de iyi bilirsiniz, bazen e, beyaz kıllar çıkar kaşların arasından. Bu onlara da iyi geliyor. Oradaki e, pigmenti bozulmuş kılları da onarıyor. Biz çalışırken onu da fark ettik. Evet. Şu anda işlemimiz yapılıyor. Biraz işlemi görelim. Haftada bir yapıyoruz işlemi. Bana sorulmuştu ne kadar zamanda bir yapacağız diye. Haftada bir yapacağız. Dediğim gibi iki hafta sonra sonuçları görmeye başlıyorsunuz. Oradaki gürleşmeyi. Cilt bakımlarımız yine devam ediyor. Özellikle Aquapeel cilt bakımı çok çok güzel. Ben tavsiye ediyorum. Yaz gelmeden lekelerinizden de kurtulun. Leke bakımlarımız yine çok şahane. Çok çok indirimde. Yine Sevgililer Günü'ne özel kampanyalarımız yine içinde var. Onları da kullanabilirsiniz. Selamlar herkese. Sormak istediğiniz sorular varsa, istediğiniz kampanyalar varsa bana yazın. Onları da değerlendirelim. E, elimden geldiğince sizin e, isteklerinizi göz önüne, göz önüne alarak e, yapıyorum kampanyaları, biliyorsunuz. Evet. Evet takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Bugünlük bu kadar. Ee, sorularınız varsa D M'den yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.
Acısız ağrısız kaşları gürleştiriyoruz.
Bay bay. Evet.